Bugün sizle Ma- Minecraft çekiyoruz Egemen'le. E, bi- e, birazcık e, geliştik Egemen'le.
Ne oluyor oğlum?
Egemen ne hissediyorsun? Egemen niye böyle ölüyorsun bak?
Çok kötü hissediyorum.
Niye hissediyorsun?
Bugün ne yapıyoruz Çınar, söyle hemen.
Ne yapıyoruz? Bugün ev yapacağız arkadaşlar.
Ha, lan ne alaka?
Çok alaka.
Arkadaşlar ben sana, size doğrusu söyleyeyim. Efsane arayacağız. Hı.
Arkadaşlar evet efsane arayacağız. Ama e,
Bak totem bak. Git, git koyun topla. Git koyun topla.
lan bir canım var.
Ee, e,
Et var mı?
tamam ben seni öldüreyim, canım yenmez. Gel al.
Eşyamı alma. Nerede koyunlar Egemen?
Nereden bileyim?
Lan ağaç niye böyle lan?
Burada var bir tane.
Kes. <coughs> Arkadaşlar şu an koyun arıyoruz ve bulduk. Hemen sudan öldürelim. Suda da var.
Aa, bana siyah çıktı ya.
Bana beyaz çıkıyor.
Üç tane. Üç tane mi?
İki tane çıktı.
Tamam.
Bu arada gıcıklığına bir tane koyun çıkmıyor ha.
Burada var. Tamam gel bizimlere, bana çıktı.
Pişmi. Lan bu ne lan? Allah Allah. Neredesin? Koordinat ver. Egemen koordinat ver.
Gelsene ya.
Lan ko lan bulamıyorum, koordinat ver. Ha buldum.
Gel.
Buldum buldum.
Şuralara koy. Çapraz.
Niye?
Öyle çağrılıyor çünkü.
Ee, ne oldu şimdi?
Yan, yanlış koydum.
Kesin koydum.
Dur ben koyacağım. Hayır. Ben çalıştıracağım.
Ta hayır şu bitmedi ki.
Oha, demir bloğu yapmış.
Kırma. Redstone. Redstone bulmamız gerek.
Redstone nerede lan?
İt.
Redstone nerede? Lan niye X'e açayım? Sen aç.
Tamam.
Arkadaşlar e, size bugün efsaneyi e, göstermek için Egemen X'e aç dedi. Normalde Game Mode'dan yapacaktık ki sizin gibi hilebazlık yapmayalım dedik.
O game mode da çalışmıyor.
Game Mode'da e çalışmıyor mu? Sen bana dedin Egemen.
Zor Çınar.
Lan akşam oluyor lan. Zombi gelecek. Dur e, etrafı kapatak lan. Zombi gelir.
Sen ev yapsana.
Lan ben nasıl? Bu ne lan? Iıı, ses geldi. O ne? Adam bir şey yapıyor. Bir anda yağmur geldi. Tövbe bismillah. E bir de üstüme bir fırtına gelsin tam olsun kardeşim. Egemen e, fırtına başladı. Neredesin? Neredesin?
Sen ev, ev yap.
Yapamam ben. Ben korkuyorum. Egemen ben ev yaparsam üstüme fırtına düşer. Lan Minecraft nerede?
İşte.
Heh.
Dur. Şimdi kaçta çıkıyor? Bak.
Egemen ne oluyor?
Bak.
Heh.
Şunlara. Onun. Ya ya.
Egemen ne oldu?
Şimşek çarptı.
Ya Egemen? Sen niye öldürdün beni?
Ne? Ben öldürmedim.
Geliyorum. Yirmi geliyorum. Lan.
Egemen. Aç, aç.
Aha. Gel.
Egemen. Nasıl geleyim? Ya ben burada kaldım. Bana yardım etmen lazım.
Burada redstone yok.
Ben ne yapayım? Ben nasıl öldüreceğim? Hiçbir şeyim yok.
Niye öldüreyim ki?
Lan sadece dört tane toprak var. Egemen neredesin? Ben sana koordinatını... Ya. Arkadaşlar Egemen'le birbirimizi kaybettik.
Hmm. Kızıltaş buldum.
Egemen neredesin?
Aa, ben kızıltaşı yanlış kazdım tahta kazmayla.
Ahlaksız. Lan beni buradan kurtar bari. Bak artık iksiri açacağım. Ama kazmam da yok. Ne yapacağım? Demir... Lan ben siz demir kazma yapıyor. Her şeyi yapsın. Egemen neredesin?
X-ray mi açıyorum?
Tek bir seçenek kaldı.
Ben redstone buldum.
Egemen beni kurtar.
Sen ölsene.
Ben nasıl öleyim ama? Üzülmüyor.
Ben taş kazmayla kazıyorum.
Kazmam yok ki.
Redstone buldum. Bir sürü. Burada gereğinden fazla biraz bulmuş olabilirim.
Egemen aşağıya indim bir ya. Egemen dur. Ben, ben senin yakınındayım. Neredesin? Ses geliyor.
Gelme, ben yukarı çıkıyorum.
Egemen beni de kurtar.
Ya Allah'sın. Ben kaldım.
İyi oldu.
Bana malzeme verecekmiş.
Vereceğim.
Tamam. Ondan sonra ne yapacağız Egemen? Efsaneden sonra. Öbürkü konumuz ne olsun? Efsaneyle kapışacağız değil mi?
Hı hı.
Ama elmas şeyler yapmak lazım. Nedir?
Ah, ah.
<gasps> Ne oldu?
Uyu uyu. Ah, Creeper'lar etrafımı sardı.
Tamam.
Nasıl uyuyacağım ki?
Ete, e, etek gel, hiçbir şey olmaz. Ben Creeper'ları aldım.
Şey yapsana.
Ben Creeper'ı aldım.
Efsane, efsane, efsaneye koyduğumuz o şey e, neydi la?
Neydi ne ne?
O yünleri, efsane toteme koyduğumuz yünleri al.
Tamam.
Yatak yap. Yatak yap.
<gasps> Ama burada bir sürü Creeper var. İki tane. <gasps> Patladı. Patladı.
Aa, totem gitti.
Nasıl gitti? Egemen. Olamaz. Ölemez. Bu olamaz. Sen mark yaptın, ben de ana müziği çalıyorum. Birazcık ses kısacağım. İnşallah telif yemem. Önceki videomda telif yedim çünkü. Bismillah. Bir tane daha bu arada telif olursa kanal kapatılacak bir hafta. O yüzden de müzik açmamam lazım. Lan bu kadar şimşek çakıyor lan, maşallah sübhanallah.
Ne oluyor la?
Kafamıza gelmez.
Koyun yünleri nerede? Yatak yapacağım.
Ben de bilmiyorum.
Sen aldın değil mi?
Vallahi ben almadım. Egemen yardım et. Onu yapacağını.
Ben yatak yapacağım valla.
Seni yatağına başlasınlar. Ya.
Öldün mü?
Arkadaşlar bas belası iskelet geldi şimdi.
Arkadaşlar bu oyunda iskeletler acayip gıcıktı ilk başta. Bir ölmezler. Hep ölürsünüz. Ve iki kalp vuruyorlar.
Bir zahmet.
Çok fazla vuruyor. E biz atınca bir kalp gidiyor lan. Lan Egemen kilitlenmeyip de bana tek oradan bana kilitleniyorsun. Egemen var. Lan! Ekran gitti. Dur.
Uyuyacağım, çık.
Egemen zaten sabah oldu, sen neyini yapıyorsun? Çıktım. Hadi. Giyiyor.
Ya hala bu var.
Giydim. Bir kalp. Egemen bana item ver item.
Sakın vurma. Koyun yünleri sende mi?
Değil vallahi değil. Bu var.
Ko koyun yünü yeniden koyun yünü bulmamız gerek.
Ya bana e-balta ver yapar. O iş bende. Sen gerçekten buldun mu?
Anne. Sakın patlatma.
Egemen bana geliyor. Egemen ne yapıyor? Ee. <laughs> Egemen hep senin yüzünden. Senin tarafından katledildim.
Nasıl ya?
Acaba niye? Adam bana baltayla dalıyor.
Creeper'a daldım.
Creeper'e daldın ama bana da hasar vermiş. Lan sen baltaya savunma mı ekledin büyüsü? <laughs>
Aa.
Egemen balta ver. Lan yine yağmur. Çıldıracağım lan. Çıldıracağım. Egemen balta ver. Olmuyor.
Ya bekle.
Ben yapıyorum.
Ben kızıltaş bloğu yapacağım.
Tamam yap. İyi olur.
Lan altı tane çıktı. Artanları da sana vereyim.
Onlarla ben ne yapayım ki?
Koyun yünü hadi. Ya Allah seni iskelet ya.
Hala iskelet var. Egemen siyah koyun var.
Siyah koyun bir işe yaramaz.
Boyan var mı? Beyaz boya.
Koyun.
Ya abimin kantı kantı o oynadığı eşeş var. Abim de C S oynuyor.
Nerede? Ne, kaç koyun buldun?
İki tane buldum.
Hadi hadi. Hazır, ben de iki tane buldum.
Tamam.
Gel bizim oraya. Ben geldim.
Hadi bakalım.
Bak bir iki üç deyince koyacaksın şuraya, tamam mı?
Tamam.
Dur bir dakika.
Sen e, onun videosunu izledin mi?
Totemleri video değil ki.
Sen nereden biliyorsun?
Kahverengi yün koymayacağım.
Ben seni bulamadım Egemen. Ha buldum. Ben koyacağım. Bir, iki,
Taş lazım. Dur. Hayır, taş lazım. Kızıltaş bloğu lazım. Bir dakika, meşale lazım. Bende var.
mesela.
Dur. Şimdi bir iki üç diye sayacağım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Dur, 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 dur.
Ne oldu? Bu ne?
Ne oldu?
Lan bu ne?
Ne oldu?
Oğlum bu ne?
Ben, bende yeşil bir şey çıktı. Yeşil.
Bende de.
E bu, tamam bu. Oyundan çık. Çok donuyor benimki.
Egemen videoyu bitirelim mi?
Tamam, bitirelim.
Arkadaşlar bay bay. E, oyundaki efsaneyi bulduk. Şu an yağmur yeşil oldu. Bay bay.